Özellikle hafif ve sağlıklı beslenmeyi sevenler, lezzetli tarifler arayanlar varsa kesinlikle bu tarifi listenize almanızı tavsiye ederim. sekiz adet tavuk bacağı bir kaba alıp üzerine bir buçuk tatlı kaşığı tuz, bir buçuk tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı toz sarımsak, yarım tatlı kaşığı toz karabiber ve bir buçuk tatlı kaşığı paprika koyup iki üç çorba kaşığı kadar sıvı yağ ekliyoruz ve iyice karıştırıyoruz. Lezzetin her yere ulaşmasını istiyorsak iyice karıştırmakta fayda var. İyice buladıktan sonra kabın üzerine streçliyoruz ve buzdolabında artık marineye bırakıyoruz. Bunun gibi pratik, lezzetli, farklı daha birçok tarif için kanalıma abone olmayı unutmayın. dört adet patlıcanı eğer büyükse üç adet de olur. Halk dilinde pijama usulü dediğimiz şekilde soyuyoruz. Hepsini soyup tepelerine aldıktan sonra dörde bölüyoruz ve küçük küpler halinde kesiyoruz. Ben böyle kaşığa birkaç tane sığsın istediğim için, çünkü biliyorsunuz pişince de küçülecek bunlar. O yüzden küp halinde kestim. Fakat eğer arzu ederseniz halka olarak bile kesebilirsiniz. Öyle de çok güzel olacaktır. Aynı şekilde üç adet kabağımızı da yine dörde bölüp küçük küpler halinde kesiyoruz. Ve üç adet patatesi de yine küpler halinde kesiyoruz. Sadece şurada şöyle bir püf noktası var. Ne şekil kesiyorsanız bütün ürünleri de aynı boylarda ve şekillerde kesmeye gayret gösterin ki pişme dereceleri de aynı olsun. üç adet yeşil biberi gördüğünüz gibi halka halka kesiyoruz. Ve bütün malzemeleri ekledikten sonra üzerine yedi sekiz diş sarımsak, yarım çay bardağı sıvı yağ, iki tatlı kaşığı tuz, iki tatlı kaşığı paprika, bir tatlı kaşığı toz karabiber ve bir tatlı kaşığı toz sarımsak ekliyoruz. İyice karıştırıyoruz. Yine tavukta yaptığımız gibi bu malzemelerin de iyice karışmasına özen gösteriyoruz. Ve fırın tepsimizi alıyoruz. İster yağlı kağıt, ister böyle silikon matınız varsa koyuyoruz ve üzerine malzemelerimizi döküyoruz. İyice yaydıktan sonra önceden ısıtılmış iki yüz derecelik üst ızgara ve fan ayarında kızarmaya bırakıyoruz. Sebzelerimiz gördüğünüz gibi kızarıyor ve alt rafa alıyoruz. Ayarımızı da sadece fan olarak güncelliyoruz. Derecemiz yine iki yüz derecede. Bu sırada sebzelerin üzerine koyacağımız ızgaramıza tavuklarımızı buzdolabından çıkarıp diziyoruz ve fırına sebzelerin üzerine veriyoruz. Gördüğünüz gibi tavuklarımız pişerken yağları da sebzelerimizin üzerine akıyor ve işte hazır. Tavuklar gerçekten sulu sulu ve çok lezzetli. Sebzelerimiz baharatlı ve tavukların yağıyla inanılmaz lezzetli bir hale geldi. Servis tabağına alıyoruz ve afiyetle yiyoruz. Tarif hem çok hafif, hem çok sağlıklı, hem de çok lezzetli. Yapılışı da gördüğünüz gibi oldukça pratik. Eğer yaparsanız yorumlarda buluşalım. Afiyet olsun.